Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Tunus işi, bu güzel örgü modelinin yapımını anlatacağım. İncili bir model gördüğünüz gibi. Şöyle baklava dilimi desenli, hem kolay hem çabuk ilerleyen bir model. E, ne yapabilirsiniz bu modelden? Bebek kıyafetlerini uyarlayabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çanta örebilirsiniz. Patik e, modellerine de çok yakışır. Patik yapabilirsiniz. Çeyizlik harika olur. Ee, İnşallah ileriki zamanda yapacağım arkadaşlar. Böyle normal örgü ipi kullandım. iki buçuk e, milimetrelik iki buçuk numara şişle ördüm. Böyle tunus mili farklı oluyor biliyorsunuz. Böyle şimdi sizinle de üç desen başlayacağım. Her desen dört ilmekten oluşuyor. dört ilmek ve katları. Kenar olarak kaç ilmek yapmak istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. İncilerim de patik incisi arkadaşlar. Böyle bebek battaniyesi yaparsanız batmaz böyle, çünkü tersine yatırıyorsunuz bebeği. Ee, arkasını astar da yapabilirsiniz. Böyle harika bir model. Evet, şimdi kırmızıyla yapacağım. Sarıyla yaptım. Kırmızı beyaz da çok yakışır diye kırmızıyla yapmak istiyorum. Evet, on altı tane zincir çekerek başlayacağım arkadaşlar. üç desen yapacağım. İkişer tane de kenar olacak. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Ne sıkı olsun ne geniş. on altı tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, on altı tane zincir çektim. Sıradaki zincire batıyorum. İlmek alıyorum. Şimdi bırakıyorum. Tunus işini eminim çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız anlatım videosu var arkadaşlar kanalımda. Şöyle batıyoruz, ilmek alıyoruz, şişimizde bırakıyoruz. Sıradaki zincire batıyorum, ilmek alıyorum, şişimde bırakıyorum. Bu şekilde on altı tane ilmek çıkartalım. Şöyle hızlıca alayım ben. İncilerimi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Böyle ipimizi önceden geçirmemiz lazım. Evet, sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı. Dönüyorum. İlk önce tek çekiyorum. Doladım. Sonra iki çekiyorum. Sonrasında iki iki çekerek sırayı tamamlıyoruz.
Evet. Birinci sırayı tamamladım. Tekrar ilmek alacağım. Bu sefer şöyle ön, bakın burada teller var. Oraya batarak ilmek alıp şişimizde bırakıyoruz. Buradaki tellere batıp ilmek alıp şişimizde bırakıyoruz. Yine on altı tane ilmeğimizi alalım. Evet, ilmeklerimi alıp döneceğim. Evet, ilmeklerimi aldım. Şimdi dönüş yapıyorum. Tığımı doladım şişime. İlk önce tek çekiyoruz. Sonra dolayıp iki çekiyoruz. İlkini tek, sonrakileri iki iki çekerek dönüyoruz. Doluyoruz, iki çekiyoruz. Doladım, iki çektim. Doladım, iki çektim. Bu şekilde ikinci sırayı da tamamlıyoruz. Evet, böyle ikinci sıramızı tamamladık. Toplamda beş sıra örelim arkadaşlar. Böyle daha küçük olsun istiyorsanız dört sıra örebilirsiniz. Ben beş sırada bir böyle desen yaptım. beş sıra yapalım. Ben de yapıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi beş sıra ördüm. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş sıra ördük. Şimdi desenimizi yapacağız. Sıradaki ilmekten ilmek aldım. Kenarda iki bırakmak istiyorum. O yüzden iki ilmek ördükten sonra şöyle bu ilmek aralarını sayacağım arkadaşlar. İlmekleri saymayacağım. Bu arada araları sayıyorum. Bakın bir, bu burası birinci aram. bir, iki, üçüncü araya ilerledim. Aşağıya doğru da bakın burayı bir olarak kabul ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beşin arasına buraya giriyorum. Tekrar söyleyeceğim. Araları sayıyorum. İleriye doğru bir, iki, üç. Aşağıya doğru da bir, iki, üç, dört ve beşin arasına, yani bir ile ikinci sıra arasına buraya giriyorum. Arkadan ilmeğimi aldım, genişlettim. Şöyle yönü eğriyse arkadaşlar, böyle ipi, e, ilmeğin yönü eğriyse şöyle çıkartıp düzeltebilirsiniz. Düzelttim. Bakın sıradaki ilmeğime de batıyorum. Doladım. İkisinin içinden geçtim. Bu şekilde ilmek aldım. Sonrasında iki ilmek alıyorum. Bakın bir, iki ilmek aldım ve aynı girdiğim yere tekrar giriyorum. Bakın buraya giriyorum. İlmek aldım. İlmeğimi iyice yukarıya çektim. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Doladım. İkisinin içinden geçtim.
Ve ilmek almış oldum. Şimdi yine bakın. İki tane ilmek aldık. Alttan V şeklinde yuva oluştu. Şimdi burada da yine ilk yaptığım gibi buradaki ara desenleri sayıyorum. İlmekleri değil, bu arayı sayıyorum. bir, iki, üç ileri, dört aşağı ineceğim. bir, burası bir, aşağı iki, üç, dört ve beşin arasına buraya batıyorum. İlmek alıyorum, genişlettim. Sıradaki ilmeğe de batıp girip ikisinin arasından ilmek alıyorum. Ve iki ilmek örüyorum. bir, iki. Sonra tekrar aynı yere giriyorum. İlmek alıyorum, çekiyorum. Sıradaki ilmeğe de batıyorum. İkisinin içinden ilmek alıyorum. Evet. Böyle çok yüksek geldiyse arkadaşlar ben beş sıra ördüm. Siz dört sıra örüp üç ve dördün arasına girebilirsiniz. Evet, ikinci V'yi yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Burada araları sayıyorum. bir, iki, üç ileriye, dört aşağıya. Aşağıya doğru da bir, iki, üç, dört ve beşin arasına. dördün dibine diyelim. Batıyorum, ilmek alıyorum. Sıradaki ilmeğimi de batıyorum. Böyle bakın, yönü dönmüş. O yüzden şöyle şeklini düzeltip o şekilde giriyorum. Ona da dikkat edin. İkisinin içinden ilmek çıkardım. Şimdi bıraktım. iki ilmek ördüm. bir, iki. Yine aynı yere giriyorum. İlmek alıyorum. İyice çektim. Ve sıradaki ilmeğe de batıp ikisinin içinden ilmek çıkardım. Evet, kenarda iki ilmek bırakmıştım. bir, iki. Onları da ördüm. Evet, sırayı tamamladık. Ee, sıranın yarısında ilmek aldık. Şimdi dönüş yapıyoruz. İlk önce doladım, çek, tek çekiyorum. Sonra iki iki çekerek sıramızı tamamlıyoruz. İnci sırasına geçeceğiz. Evet, sırayı tamamladık. Şimdi bu sırada inci yerleştireceğiz. Şöyle ilmek alıyorum. iki oldu. üç. Tam ortada iki ilmeğimiz var. Gördüğünüz gibi ilkini örüyorum. dört ilmek almış oldum. Şimdi bir tane inci alıyorum. İnciyi şöyle yerleştirdim. Şöyle parmağımla tutuyorum. Şöyle öne aldım. Bu sıradakine batıyorum. Bu şekilde ters e, Tunus işinin tersi biliyorsunuzdur belki de. Böyle giriyoruz. Bu şekilde ilmek alıyorum.
Tekrar göstereceğim. Boncuğumu yerleştirdim. Şöyle parmağımla tutuyorum. Buradaki ilmeğe girdim. İlmek alıyorum. Bu şekilde. Sonra sıradaki telden ilmek alıyorum. Diğerinin ortasına kadar ilerliyorum. Evet, ortada iki ilmeğim var. İlkini aldım. Bunun içine de inci yerleştireceğim. İncimi aldım. Buraya yerleştirdim. Sonra buradan bu şekilde batıyorum. İpimizi öne alıp bu şekilde ilmek alıyoruz. İncimiz yerleşsin diye. Sonra bir, iki, üç ilmek örüyoruz. Yine bir inci alıyoruz. Yerleştirdim. Şöyle tutuyorum. İpimi öne alıp öyle ilmek alıyorum. Kalan üç ilmeğimi örüp ilmeklerimi almış oldum. Evet, dönüş yapıyorum. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki, sonra iki, bu şekilde iki iki çekerek başa gelelim. Başa geldim gördüğünüz gibi. V'den sonra iki sıra örmüş olduk. Bakın bir, iki. İncili sırayı da sayıyorum. dört sıra öreceğiz. Tekrar V yapacağız. Normal şekilde böyle normal tunus işi şeklinde örüyoruz. Evet, dediğim gibi iki sıra daha örelim. Sonra ters V yapacağız. Evet. Bakın V'den sonra sayıyorum. bir, iki, üç, dört sıra örmüş oldum. Şimdi ilmek alarak ilerliyorum. iki oldu. üç ilmek aldım. Bakın incinin öncesindeki teldeyim. Şimdi burada buraya batarak tel alacağım. Bakın bunu buradan almışım. Şimdi buraya batıyorum. Bir, ikinci boşluktan diyelim. İkinci iki tel arasından buraya girip ilmek aldım. Şöyle yönünü düzeltip sıradaki tele de batıyorum. İkisinin içinden ilmek alıyorum. V şeklinde kapanması için arkadaşlar bir de şöyle sayarsak bakın bir, iki, üçten aşağıya iniyoruz. Ama saymamıza gerek yok. Bakın bu ikisinin arasından batıp ilmek alıp sıradaki tele de batıyorum. İkisinin içinden ilmek çıkartıyorum. Ve şimdi bırakıyorum. iki ilmek normal şekilde alıyorum. Ve aynı yere girip aynı yerden ilmek alıp sıradaki tele de batıyorum. İkisinin içinden ilmek aldım. Şişimle bıraktım. Ve bir de bak buraya sayarsak da bir, iki, üç aşağıya doğru bir, iki, üç, dört ve beşin arası olmuş oluyor. Çıkardım. Sıradaki tele de batıp İkisinin içinden ilmek alıyorum. Ve V şeklinde kapandıktan sonra iki tel daha alıyorum. bir, iki ve aynı yere girip ilmek alıyorum. Sıradaki tele batıyorum. İkisinin içinden ilmek alıyorum. Bakın yönünü çevirmediğim için böyle durdu. Şöyle elinizle de düzeltebilirsiniz. Telin yönünü de çevirebilirsiniz. Evet, bir de buraya batıp ilmek alacağım. Sayarsak dediğim gibi bir, iki, üç. Buradan aşağıya inerseniz bilirsiniz. Hani karıştırırsanız. Ve sıradaki tele de batıyorum. İkisinin içinden ilmek alıyorum. Kalan son üç ilmeğimden de ilmeklerimi aldım ve dönüş yapıyorum. İlk önce tek, sonra iki iki çekerek dönüşümüzü tamamlayalım. Evet, inci sırasındayız. Nereye yapacağız incilerimizi? Bu açık V olan V'lerin ortasına yapacağız arkadaşlar. Kapanan yere değil, açık olan yerlere yapacağız. İlmek alarak ilerliyorum. iki, üç, dört, beş. Bakın bu V'nin içinde iki tane ilmek var. İlkini alıyorum. altı ilmek almış oldum. Bir tane inci alıyorum. Bir tane inci aldım. Yine aynı şekilde öne doğru bıraktım. Parmağımla tutuyorum. Bu şekilde batıp ilmek alıyorum. Ve üç ilmek örüyorum. bir, iki, üç ilmekten sonra yine bir inci alıyorum. Böyle yerleştirdim. Bu şekilde tutup ilmeğimi böyle alıyorum. Evet, başka açık V'm olmadığı için sadece iki tane inci kullandım. Ve sıranın sonuna geldik ve dönüş yapıyoruz. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki. Evet, bakın. Bunu da kapatmış olduk. Hem de incimizi yerleştirdik. Şöyle kapattıktan sonra gördüğünüz gibi iki sıra görünüyor. O yüzden iki sıra daha örelim. Tekrar ilk sıradaki gibi açık ve yapımını göstereceğim. Evet. Şöyle beraber sayalım bakın. Buradan sonra bir, iki, üç, dört sıra görünüyor. Ne yapmıştık ilk V'mizde? iki ilmek almıştık. Sonra saymıştık bir, iki, üç. Aşağıya hmm, ne yapmıştık unuttum bak. Evet, aşağıya doğru inip buraya batıyoruz.
Karşıya doğru bir, iki, üç saydık. Aşağıya doğru da burası bir, iki, üç, dört ve beşin arası tam buraya denk geliyor. Saymaya da gerek yok aslında, ben göstermek istedim ama. Evet, ve sıradaki telden de ilmek alıyorum. İkisinin içinden ilmek çıkardım. Şöyle yönünü elimizde de çevirebiliriz. Sonrasında iki ilmek örüyoruz. Ve aynı yere batıp ilmek alıp sıradaki ilmeği de batıp ilmek alıyoruz. Ve sayarsak yine bir, iki, üç aşağı iniyoruz. Buraya denk geliyor arkadaşlar. Yani buraya batarak da alırsanız hiç saymanıza gerek yok. Ve sonrasında şöyle yönünü çevireyim ben. iki ilmek daha alıyorum. Aynı yere giriyorum. İlmek alıyorum. Sıradaki telde alıyorum. Bu şekilde. Ve karşıya batıyorum. Bakın buraya ilmek aldım. Yönünü düzelttim. Sıradaki telde batıyorum. İkisinden bir ilmek aldım. Kapı ısrarla çalıyor ama açan yok. Evet, böyle dönüş yapıyoruz. Artık bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, şuradan almamışım kapı çalınca. İki ilmek aldıktan sonra batıyoruz, ilmek alıyoruz. Şuradan. Evet, üç ve oluştu. Gördüğünüz gibi almayı unutmuşum, kusuruma bakmayın. Böyle inci sırasında öğretmiştim zaten ortalara. Burada yaptığımız gibi aynı işlemi yapacaksınız. Buradaki inci yerleştirdiğimiz gibi bilirsiniz. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Rengi kameradaki gibi bu kadar e, parlamıyor. Ciyak değil arkadaşlar. Rengi çok hoş ama kamerada böyle çirkin göründü sanırım. Kusuruma bakmayın. E, kusurlarımı hoş görün. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.